Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel, Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için 5 dakikalığına güzelleşiyor yani. Seninle sosyal sorumlu projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi. <laughs> ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <gülüyor> <gülüyor> ben e, sayın başkanım e, belki haberiniz doğrudan ya da dolaylı olarak olmuştur. Şu anda YouTube'un. Evet, bizzat YouTube'un kurumsal olarak e, resmi hesaplarında yani Instagram ve Twitter hesabında paylaştığı tek Türküm. Evet, evet. Sayın Başkanım. Gördüm vallahi bir paylaşımı arkada gurur duydum. Evet. Zaten hani sen çok gurur duyulacak işler yaptın hayatın boyunca. Evet Sayın. Yani başkanım. Çünkü çaban yüksek, <laughs> eğitime olan düşkünlüğün inanılmaz. Evet. Ee, hepsi, hepsi çok güzel. Yani hem çabanı evet. hem onun karşılığındaki mücadeleni azmini biliyorum. Evet. Yarışmadayken de seni takip etmiştim yıllar önce. Aa öyle mi? Ettim Çok ettim oldu. vallahi ettim destekledim de seni. Çok yani. teşekkür Söyleyeyim. ederim. Şu anda tabii ki sizinle beraber olmanın o kadar heyecanı var ki içimde sayın başkanım. Sağ ol kardeşim. Ben hatta darbuka da getirdim hani sizinle. Gördüm vallahi. <laughs> Müzik. Ama herhalde değil. ben çalmayacağım onu <laughs> öyle gördüm. <laughs> Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, Türkiye'nin yakında tanıdığı Bilal Göregen kardeşimizle birlikteyiz. Şimdi tabii ben burada çok mutlu oldum. Özellikle referandum öncesi yapmış olduğumuz sokak röportajlarında Bilal kardeşimiz izlediğini söyledi. Gerçekten mutlu oldum. Bilal'cim bizim referandum öncesi yaptığımız sokak röportajları 165 milyon kişi tarafından izlendi. Siz de izliyordunuz. Ve 165 milyon vatandaştan bir tanesi de benim. Çok da gurur duydum. Tarafsız, bağımsız, objektif, cesur ve kararlı bir röportaj oldu benim açımdan. Çünkü ben bir yurttaş gözlemiyle öyle gördüm ve halkımıza hiç ayırt etmeksizin hepsine hemen hemen sorular soruldu ve o sorulan sorular neticesinde halkımız tercihini açıkladı. Çok da güzel oldu. Ben İstanbul Times TV'nin YouTube sayfasını takip ediyorum. Çok da beğenerek takip ediyorum. Öncelikle sözlerime böyle başlayayım. İstanbul Times'la alakalı da tabii ki de ee, bir beste hazırladım. Daha sizler gelirken benimle merabalaşırken bir rap hazırladım. Çok Dilerseniz sizlerin benim mikrofonumu tutması eşliğinde bu rap'i okumayı düşünüyorum abi. Muhteşem olur. Hemen dar Muhteşem olur, çıkartacağız biz onu de. yayacağız. Çok güzel. Ben evet. YouTube'da bu izlenirse ki çok yayınlanması izlenir. yönünde herhangi bir beis görmüyorum. Çok Kesinlikle Bilal kardeşimiz yayınlanmasına izin çok veriyor abi. mu diye düşünmeyin. Çünkü biz demek siz demek. çok ee, teşekkür ve teşekkür ederim. Şimdi değerli izleyenler, Bilal'in e, müzikteki dehası kadar hitabeti de gerçekten müthiş. Zaten dört yıl deyince aklıma Bilal geliyor. Kendisi edebiyat dayı, öyle demiştim. Dan evet, evet, İstanbul Üniversitesi. Edebiyat, muhteşem bir bilgi, deha. Oğlum da burada onurla, gururla izliyor seni. Eyvallah S söz abi. Söz de. Başlayalım mı abi?

hadi bastır Ben ne Barack Obama'yım ne Condoleezza Rice yo Kalitenin adıdır İstanbul Times yo Ben iyi ki bu güzel kanalla tanıştım Zannetmeyin ben her zorluğa alıştım Herkes kardeşinin kötülüklerini gizlesin Böyle olursa hayra doğru biz koşarız kesin Eğer ki internet imkanınız varsa dostlar İstanbul Times televizyonunu takip edin kesin Bilal göre öregendir işte bak benim adım İstanbul Times televizyonu televizyonudur mekanım Asla ben hiç kimseye yapmam ki şantaj İstanbul Times TV'ye ilki verdik röportaj Kimini görsem diyorum ben ne kadar Michael Benim rapimi dinle de az öteye kaykıl Ben İstanbul Times TV'ye rap yap Yaptıkça, bütün yıldızlar da işte onlar için kaysın. Bilal göregen yapıyor. Darbuka şov yo. Benim arada bir rapim de geçiyor yo yo. Haydi gelsen de İstanbul Times TV'yi takip et. Böylelikle kötülükleri kalbinden kov yo. Değerli abimiz bana şimdi verdi mikrofon. Ben insanları seviyorum koymam hiç son. Kimimiz çalıyoruz darbuka klarnet ve saksafon. Bak işte abimizle yayıldı bu ortam hol. İşte bak buradayım herkes beni dinler. Kahrolsun ülkeme yanlış yapan hainler. Bilal Göregen sizlere yapacak rap yo. Siz onu hatırladıkça dua edin hep yo. Değerli abimiz İstanbul Times'ın sahibi. İnşallah olsun daima cennetlerin talibi. Bana göre oluyor tüm zorlukların galibi. Ben onu selamlıyorum en hübbeke habibi. Bibi Yo Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için 5 dakikalığına güzelleşiyor yani. Seninle sosyal sorumlu projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi. <laughs> ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs> ben e, sayın başkanım e, belki haberiniz doğrudan ya da dolaylı olarak olmuştur. Şu anda YouTube'un, evet bizzat YouTube'un kurumsal olarak e, resmi hesaplarında, yani Instagram ve Twitter hesabında paylaştığı tek Türk'üm. Evet, evet. Sayın Başkanım. Gördüm vallahi bir paylaşımı arkada gurur duydum. Evet. Zaten hani sen çok gurur duyulacak işler yaptın hayatın boyunca. Evet Sayın yani Başkanım. Çünkü çaban yüksek, <laughs> eğitime olan düşkünlüğün inanılmaz. Evet. Ee, hepsi hepsi çok güzel. Yani hem çabanı, hem onun karşılığındaki mücadeleni, azmini biliyorum. Evet. Yarışmadayken de seni takip etmiştim yıllar önce. Aa öyle mi? Ettim, Çok ettim vallahi ettim. Destekledim de seni Çok yani. Çok teşekkür Söyleyeyim. ederim. Şu anda tabii ki sizinle beraber olmanın o kadar heyecanı var ki içimde Sayın Başkanım. Sağ ol kardeşim. Ben hatta darbuka da getirdim hani sizinle. Gördüm vallahi <gülüyor> <gülüyor> Müzik ama herhalde değil. ben çalmayacağım onu. <gülüyor> öyle gördüm. <laughs> <gibi öyle dedi. gülüyor> başkanım çalmayı biliyor musunuz? Yok hatta. yok. Hiç bilmiyorum. <laughs> Çalmanın hiçbir türlüsünü bilmiyorum ben. Başka aynı şekilde. Ee, ama şöyle bir şey var hocam ben e, aynı zamanda çalıp da hani çaldığımı da söyleyebiliyorum yani. Herhalde. Tabii herhalde. yani. Hani, e, bu e. çalıyorum. Bu çalma işi başka yerlere gider kalkamayız altından bak. Yok yok <laughs> hocam yani Bilal. Ben, ben darbukayı kastettim zaten. Yok, ben de şey öyle çalmıyorum. anladım. <laughs> Sana zaten yakışıyor canım. Çalmak mı yakışıyor başkanım? Yok bu darbuka çalmak. <laughs> Ay çok güzel ya. <laughs> Hayır Ama gönülleri çaldığını biliyorum ee, Evet başkanım gönül, gönül hırsızlığı var sende <laughs> onu biliyorum Kesinlikle onu yaptım Evet yani, milyonlarca insan Ben itiraf ediyorum gönül hırsızlığı yaptım Aynen öyle Aynen. Ben ya, de talebim gönül hırsızlığına teşi, te, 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 Kesinlikle sayın başkanım <laughs> zaten sizinle beni çok şey yapıyorlar Yani işte Bilal işte başkanımızla inşallah bir araya gelirsin falan diyordu arkadaşlar Ne mutlu Onların bugüne nasipmiş Aslında başkanım ben sizinle TV5'te de beraberdim Ama o zaman çok kısa bir görüşme oldu Hmm. Ama ne mutlu bana ki bugün istediğim gibi görüşüyoruz hmm, sizinle. Hatırladım hatırladım vallahi helal evet, olsun hatırladım. İşte YouTube kanalımı da... O, Va, size... o heyecanla demek ki şey yapmamışız, ıskalamışız evet, orada. Evet evet evet, sizi sizin yanınıza beni getiren arkadaşımla yapıyoruz YouTube olayını da başlıyorum. Harika. Ve çok güzel gidiyoruz başkanım. Hani hatta benim şöyle bir sloganım da var. Dünyada viral darbukatör Bilal. Bu benim <laughs> ana sloganım. Tabii başkanım. Ya efsane gidiyoruz. Yaratıcısın, müthişsin. Kesin, kesinlikle vallahi. başkanım. Ev nerede? Benim bir ev var? Sefaköy'de başkanım. Aa Küçük yakınsın buraya. De. Çok yakınım Aa, çok evet. güzel. Ve e, şöyle söyleyeyim başkanım. O zaman ben... burada arada bir hem dal, darbuka çalmaya hem gönül çalmaya buluşalım senle. Ya başkanım gerçekten... <laughs> Ben Yakınız buraları, yani, Başkanım Yakınız. ben buraları çok sevdim. Biz Portaşa. de yanındayız yani desteklenecek ne varsa destekle yanındayız. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ee, Çünkü her türlü mesajın güzel senin. Ben sizlerle tanışmaktan ve çalışmaktan gurur duyuyorum. Ne başkanım. mutlu, gerçekten. Ne mutlu. Yani, ben de ben de mutlu e, oldum ki kurumumuzda güzel bir insan olarak sen de yani varsın. Şunu harika. Şunu söyleyeyim Başkanım. Ee, Gerçekten yabancı şarkı ezberlemenin zor olduğu bir hayat döneminde ben hemen yabancı şarkıları çok çabuk ezberleyebiliyorum. Böyle bir özelliğim var. Vay yani, sayın Başkanım. Ya zaten bir kere kulak duymayı versin, beyin kaydetmeyi versin, hemen anında ezberliyorum. Harikası. Sayın Başkanım. E son son hangi parçayı ezberledin yabancı? Efendim Başkanım. Son hangi parçayı ezberledin yabancı? Mesela şey var Başkanım. Tabi aslında bu şarkı yeni değil, eski bir şarkı ama Hangisi? ben geçen denk geldim. NATO diye bir İsrailli kadın sanatçının bir şarkısı var hocam. Allah Sayın Allah. Başkanım onu ezberledim. Evet. Belki söylersem bilirim. Tabii hemen söyleyeyim. Vallahi hmm. söyle merak ettim. Ha ben de dinlerim yani yabancı şarkıları da dinlerim Tabii ama bakayım. mı başkanım. Gönüllerin Başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel. Bilal göregenin konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı. Başlıyor. Başlıyor. Müziğin dehası Bilal. جروبه اکاکاکاکاکاکاکا الله انا قربان الله انا قربان موسیقی شدن گوچمو پرتو کری پتتمو Bir şey söyleyeyim mi? Sen dünya çapında ritim ve caz festivallerine gidip çalmalısın. Başkanım. Gerçekten diyorum. Evet ben bu söylediklerinizden ötürü çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Valla şunu söyleyeyim. 40 GB'lık hafızamın 35 GB'ı müzikle dolu. Zaten... Ben aynı e, zaman, emin olma daha yüksektir senin kapasiten. 40 GB da sınırlama. Ya başkanım hani mütevazı <laughs> olmak için 40 derim. Normalde daha fazla tabii. Ya başkanım ben hani mesela herkesin bir mutlu olduğu an vardır. Mesela kimi balık tutunca mutlu olur, kimi sinemaya gidince mutlu olur, kimi resim yapınca mutlu olur. Ben de Böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için 5 dakikalığına güzelleşiyor yani. Harikasın. O zaman her şey çok güzel oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Ama bir şey söyleyeyim mi? <laughs> güzel olan tarafı şu. Sen kendin için o 5 dakikalık yakaladığın güzellik esnasında bir sürü insanı da mutlu edebiliyorsun. O müthiş bir şey. <laughs> yani başkanım ya gerçekten. O daha değerli yani inanılmaz. ben kendimi çok sevinçli hissediyorum. Harika. Mesela başkanım ben bu ıı, meşhur olduğum hani dünya çapında meşhur olduğum şarkıyı... Iı, Gerçekten söylüyorum bunu mübalağa etmeden söylüyorum. Sadece bir dinlemeye ezberledim. Levan Polka diye bir şarkı. Evet çok ee, da çok da ritimli ve güzel. Evet hocam. Yalnız yani. şimdi o yanına koydukları resimleri hatırlayınca sen onu çalınca benim buradan kalkmam lazım söyleyeyim sana. <laughs> Başkanım ama şunu söyleyeyim. Ee, biz aslında farkında olmadan dünyada bir akım başlattık. Katvibin Mim akımı. O Katvibin Mim akımıyla birlikte hocam aslında farkında olmadan bütün dünyada gerçekten fenomenliğin öyle öyle pikini yakaladık yani öyle arkada. öyle harikasın. yani bana, e, yani gerçekten şu anda kelimelerin tükenip duyguların yani dışa vurulduğu bir anın içindeyim sayın başkanım. Yani Harika. nasıl anlatsam şu anda bilemiyorum. Ama bir sürü şey getirdin aklıma. Yani o e, mesela yani gerçekten uluslararası alanda bile çalmalısın, söylemelisin. insanların seni hissetmesi lazım. Çünkü inanılmaz Hocam bir şimdi hani ritim, duygu evet. var içinde. Evet başkanım. Bir de tabii e uluslararası çalmalısın deyince yani ben e zaten yani ya uluslararası neyse çalma işine girmeyelim işin. Yok yok, şimdi hayır yok, yok. Ben uluslararası çalmayı becerseydim hani kara paracı <laughs> falan olurdum herhalde muhtemelen. <laughs> Ama şu anda daha çok darbuka çalıyoruz. Darbukamızı uluslararası çalıyoruz. Sen o... hep orada devam et. <laughs> evet bence de. Ee, ya başkanım böyle yani hani Harika. arada bir ben mesela oyun müzikleri falan da yapıyorum. Ya ne bileyim böyle ama oyun müziklerini öyle bilgisayar, bilgisayar başkaları gibi yapmıyorum. Ben gayet doğal, natural böyle kendi darbukasıyla. Yani oyun müziği derken bu bilgisayar oyunlarına evet, müzik yani. Evet, ha. evet, evet, evet. Aa evet başkanım, ha. evet. Yani şu anda sizin yanınızda e, hani her yönüyle donanımlı bir kardeşiniz duruyor yani Yo onu gerçekten. hissediyorum. Yani ben mesela e, şöyle bir özelliğe de sahibim sayın başkanım. Ee, aynı zamanda anında beste de yapabiliyorum. Hani saniyesinde beste de yapabiliyorum. Hatta benim bununla ilgili de bir yine felsefem var. Cüzdanlarda deste biter ama bilalde beste bitmez. Bu benim ana sloganım başkanım. Böyle mesela e, biz Denizli'ye Bu ara aralık... destede kalmadı milletin cüzdanında ama olsun. Ee, evet, evet. <laughs> Tekerleme güzel. Evet, yani biz onu hissettiğimiz için öyle diyoruz başkanım. Harikasın, biliyorum. Ee, ya başkanım gerçekten ben sizin hizmetlerinizi Ayrıyetten çok beğeniyorum Ve sizi çok kardeşim. sık takip ediyorum Hatta ve ne hatta bana. Hatta ve hatta başkanım ben sizi Tele1'de olsun KRT'de olsun e, Halk TV'de olsun Medyascope'da olsun ne bileyim Kendi YouTube kanalınızda olsun Hep ama hep takip ediyorum başkanım Sizin Harika. yaptığınız her çalışmaya e, Bir personeliniz olarak katılıyorum ayrı bir şey Ama Herhalde. bir vatandaş olarak da Her çalışmanızı destekliyorum başkanım ne mutlu Sizleri bana. gerçekten çok seviyorum Allah sizi başımızdan eksik etmesin demekten Hep de beraber. gurur duyuyorum başkanım. İyi ki yaptığımız <laughs> her şeyin bir parçasısın. Sen de bizim çalışanımızsın çünkü. Ya başkanım peki orijinal parça mıyım yedek parça mı? Yani çünkü <gülüyor> <gülüyor> çünkü bazen şimdi orijinal e, orjinal. Orjinal parça. Hah, Sana kim önemli. yedek muamelesi yapabilir? Aa. Ben hayatımda hiç yedek kaleci olmadım senden de olmaz yani. Hocam siz hayatınızda <laughs> yedek kaleci olmamışsınız çünkü sizi maça almıyorlarmış. <laughs> Ben orada okudum yani. Ya e, buradan e, buradan Trabzonspor'a e, selamlarımızı iletiyoruz. Bakın siz Ekrem Başkanımızın kıymetini bilmeniz ama o e, bizim başkanımız oldu. <laughs> Ay, çok güzelsin Bilal. Ya, teşekkür ederim. E, Seninle Başkan. sosyal sorumluluk projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi'nde. <laughs> Başkanım Gerçekten. size şöyle söyleyeyim. Siz yeter ki benimle proje yapmak isteyen, yapmayanın gözü kör olsun. abi bu kadar net yemin ediyorum. <laughs> yani çok net yemin ediyorum bu kadar. Yok başka... yapacağız senler çok şey yapacak Ben hatta ona... dedim ki Büyükşehir Belediyesi'nin hem böyle vicdanını, aklını, becerisini temsil eden yüzleri olsun. Evet. Bir tane milli tekvandocumuz vardı bir evet. kadın. Evet. Mesela onu söylemiştim. Birkaç arkadaşla ilgili daha notum var. Kesinlikle o vitrinde sen de olmalısın. Hocam o vitrine beni aldınız mı? Vitrinde olmalısın yani. Çok Daha vitrini hocam. kurmadık ki. sen ne kuracağız. Ha. ha Benimle kurarsanız o vitrin kırılmaz hocam. Kormayın tamam yani. aynen Devrilmez öyle. Devrilmez yani. <laughs> Ama kalabalık bir vitrin olsun. Efendim hocam? E, kalabalık Ama bir vitrin olsun yani. Olsun tabii yani. Ama sen zaten kucaklayıcı bir insansın. Evet. Hepsini kucaklarsın. <laughs> evet başkanım yani gerçekten... Ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs> Bilal on numarası valla. <laughs> öyle yani başkanım. Çok iyi. Çok iyi. Bilacığım çok mutlu oldum. Ben de mutlu oldum başkanım. Ee, final yapacağım mı yoksa ben kalkınca mı yapacağım? Ben final yapayım hocam size. O, o yanındakilerin olduğu finali mi yapacaksın yoksa? Yok onlar gittiler. Şu an siz varsınız. Tamam. Karadeniz mi söyleyecek? Yapma ya. Aa. Aa, Karadeniz'de söylerim başkanım. Bilmem, Bilmem sen ne bileyim öyle bir abla suflesi geldi oradan şey yaptım. Ya ablanın suflesi hep geliyor da biz o sufleden hep yiyoruz zaten. Ya Şimdi öyle <laughs> Başkanım e, size madem öyle e, Karadeniz havası söyleyeyim o zaman bir tane. Hazır mısınız başkanım? Dinlemek? Ben her zaman hazırım. Ben de her zaman hazırım hatta bu işin kökünü kazırım ve başlarım. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bir şey söyleyeyim mi Bilal? Buyurun başkanım. Az daha horon oynuyordum bak. Hocam keşke oynasaydım. Yemin ediyorum başkanım. hani beni beni bir kemençe oynatırdı yani bir de senin darbukan oynatacak öyle görünüyor. Ya şunu söyleyeyim vallahi. zaten e, ne ararsanız bizde var kemençeden saza. Hepsi var hepsi sende. Var, vallahi. Zoruna, muruna, hepsi Ruh var. Ruh ne kadar zengin. Ee, evet. Çok e, onur duydum seninle ben e, de, bir arada çalışmaktan. Ben de sayın başkanım. Ama kesinlikle güzel işler yapacağız. Kesinlikle ee, Çalacağız ama sadece sadece darbuka çalacağız. Aynen. Tamam mı? Yani sayın başkanım gerçekten sizinle böyle hani ortak her bir projede, ortak her bir harika alanda yer almak isterim. Yani olacağız, olacağız. Her bir etkinlikte. Her bir, de, bir, bir de borcum var. Sen örnek olacaksın bir de. Efendim? Örnek olacaksın. Tabii başkanım. Yani Aynen örnek. Aynen öyle. Hem örnek olacağız hem örnek alacağız sizi. Örnek ha, alacağız. Estağfurullah. Yok. Ee, topluma bizim, örnek olacaksın. Kesinlikle. Çünkü sen öyle bir azmin var. <laughs> evet Güzel yüreğin var, zekan var. Teşekkür bir de ederim. yeteneğim var. Ne diyeyim ki? Evet başkanım. Yani Çok <laughs> mutlu oldum seninle tanıştığıma ama bu buluşmaları yapacağız. Yapalım sayın tamam başkanım. Tamam kardeşim. Ben, ben gurur duyuyorum. Tamam. Dediğim gibi e, sizlere, ailenize ve bütün sizinle beraber çalışanlara da uzun ömürler diliyorum sayın Sağ başkanım. Sağ ol dostum benim. E, sizlerle daha nice nice projelerde Yaparız <laughs> yaparız. On numara. Sayın ben başkanım. şimdi arkadaşlara emanet ediyorum bu sözümü. Tamam Bizi başkanım. sıklıkla bir araya getirip güzel işleri hem İstanbul'lara hem Türkiye'ye Başkanım Ben artık burayı öğrendim edeceğiz. ya. Sen gelirsin. Beni kimse getirmese Aynen bile çıkar öyle. gelirim yani. Aynen ben öyle. Ben artık burayı öğrendim hiç. Sıkıntı Aynen yok. kapı açık. Zaten biliyorsun burası konut monut değil. Burası halka açıldı. Evet evet başkanım. Ya, burası İstanbul Planlama Ajansı. Evet, başkanım. Geleceği kesinlikle. planlayacağız burada. Kesinlikle, Sana da ihtiyacımız kesinlikle var. Kesinlikle başkanım. Ömer gel programı bitiriyoruz gel. Gel. Neredesin seni arıyoruz sabahtan beri. Ha <laughs> tamam. Yakışıklı adam. Başkanım bu arada son çok olarak Çok şanslısın. Başkanım, Herkesin böyle olarak, dayısı olmaz bak söyleyeyim ben sana. Başkanım bu arada son olarak e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde gösterdiğiniz sabır ve tutumunuzdan ötürü de bir vatandaş olarak sizleri kutluyorum. <laughs> Çünkü toplantıları canlı canlı izliyorum başkanım. Vallahi vallahi İslam'ın gözüm kör olsun yalanım var. <laughs> Bitti. Ömer seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Evet, seni konuştuk sabahtan beri burada. Aslan Ömer, Bilal'cim çok mutlu oldum. Seni de ben öpüyorum. De Görüşmek başkanım. dileğiyle bu bir başlangıç tamam mı kardeşim? Ee, teşekkür ederim başkanım. Ee, size de haddime düşer mi bilmiyorum ama YouTube kanalıma abone olup e, videolarımı izlemeyi ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın başkanım. Tamam. <laughs> Şu anda 1 milyon aboneyi geçtik tamam. yani. Bak bir şey söyleyeyim yani Sen kesin yapalım takip etmiyoruz kimseyi. Bilal'le başlayalım kardeşim. Tamam. Hemen yapıyoruz. Ellerinizden Söz. öpüyorum başkanım. Eyvallah. E, senin de <laughs> ellerinden öper. Artık sen de bizi takip edersin. <laughs> başkanım ben sizi hep takip ediyorum zaten. <laughs> tamam. Yok. Eyvallah. Tabii ki. Hadi Tabii iyi bak kendine. Çok teşekkür Sağol. ederim başkanım. Siz de kendinize zaten iyi, bakıyorsunuz ya, kendinize iyi bakın demediniz. Dostum görüşürüz. Yine bekleriz tamam mı? <laughs>